Kız arkadaşıma bir şeyler hissettiğim belli, değil mi? Değil mi?
Ne? Hayır. Hadi ama dostum.
Evet. Eminim o da 12 yaşında her gün aynı şortu giyen bir çocuğun çıkma teklif etmesi için ölüyordur. Hey, bir fikrim var. Neden onu şu anda aramıyoruz? Bakalım seninle çıkmak istiyor mu?
Hey bak yapma. Bunu yapmak zorunda değil.
Ah, yapma lütfen. Ne yapacaksın ha? Ha? Ah, ne?
Alo?
Ne? Telefonum.
Sana yenisini alırım.
Ah, hayır. O kadar kolay kurtulamayacaksın.
Hey, kavga görünce anlarım ben. Orada kalın.
Ah. Sen ve ben, Circle Park, saat 3. Bu işi bitireceğiz.
Aa, gitti mi? Ben de bahse girmek için çocukları çağıracaktım. Heh. Dar pantolonlu kolay para getirir.
Ah, aklımdan ne geçiyordu ki? Ben kavga edemem. Daha önce hiç etmedim ki. Şu makarna gibi kollara bakın.
Sadece onun kafasına vur. Doğal bir uyku düğmesi gibidir.
Erkekler, neden içten içe nefret etmeyi öğrenmiyorsunuz? Aynı kızlar gibi.
Tabii kardeşini dinle. <laughs> Belki elbiselerini de paylaşırsın. <laughs> Bam!
Belki de bütün olanları unutur. Belki de unutur gider yani.
Bilmiyorum Dipper. Ergenler tehlikelidir. Hormonları onları değiştirip ölüm makinesine çevirebilir.
Gerçekten mi?
Aa evet dostum. Kuzenim Reggie ile bir ergen kavgasına karışmıştık. Çocuk tüm kollarını kırdı, tüm bacaklarını ve sanırım onu öldürdü. Ben ve Reggie o sırada konuşuyorduk.
Burada kalamam. Ya Robbie geri gelirse saklanmalıyım.
Bak evlat, seçimini yapman gerekiyor. Ya erkek gibi onunla karşılaşırsın ya da bir ödlek gibi içeride saklanırsın. Ne diyorsun peki?
Ödlek mi olacaksın?
Hadi ama sus. Robbie benim iki katım. Ya başaracağım derken kendimi öldürtürsem saat 3'ü geçene kadar saklanmalıyım burada. Bugün asla bitmeyecek.
Sakin ol Dipper. Robbie'yi düşünmemeye çalış.
Sen bittin.
Kızım, sen kafayı mı yedin, tipin mi öyle?
Neden çıldırmış gibi davranıyorsun? Birazdan devam edecek.
Ah, zavallı Dipper. Robbie'den saklanıyor. Korkularıyla yüzleşemiyor.
Korkular taş kafalara göredir. Bu yüzden de ben hiç...
Merdiven getirmemi ister misin?
Bizde yok ki.
Ne?
Bak, araştırmalara göre evde merdiven bulundurmak dolu bir silah bulundurmaktan daha tehlikeliymiş. Bu yüzden 10 tane silahım var. İstersemin biri eve merdiven filan sokar diye.
Aa, Stan amca, neden çıldırmış gibi davranıyorsun?
Çıldırmış gibi davranan sensin. Şimdi gitmeliyim.
Acaba neden merdiven konusunda bu kadar tuhaf davranıyor? Tabii ya. Herhalde yükseklik korkusu var da o yüzden. Emin olmak için onu deneyeceğim. Ya da üzerine fazla gitmemeli. Hayır.
Merak ediyorum. Video oyunlarının içi neye benziyor acaba? Bunu yıllar önce yapmalıydım. Hop, hop.
Sinir Robbie. Tam bir pislik.
Round 1. Dövüş. Jeton bitti. Devam mı?
Şampiyonlar asla dövüşten kaçmaz.
Ah, senin için söylemesi kolay. Birden fazla canım var. Ah. Keşke şu adam benim için Robbie ile dövüşseydi. Ha? Sonsuz güç açmak için mi? Sonsuz olan şeyleri severim ben.